Ankara Üniversitesi İngilizce Tıp Fakültesi 4. sınıf öğrencisiyim. 1721. oldum. Ben tıp yazdığıma pişman değilim çünkü kesinlikle 12. sınıflara öneririm. Farklı şeyler denedim ama hani en yüksek net sayısına ulaştım bunlar olmuştu. Saati saatine şunu yapacağım, bunu yapacağım şeklinde bir çalışma düzenim hiçbir zaman olmadı. Onları kesip böyle bir klasör oluşturmuştum kendime. Onun da çok faydasını gördüm. Merhabalar, ben Büşra Nur Bozkurt. Ankara Üniversitesi İngilizce Tıp Fakültesi 4. sınıf öğrencisiyim. Açıkçası ben tıp yazdığıma pişman değilim. Çünkü kendimi başka bir bölümde hayal edemiyorum. Tabii ki zaman zaman zorlandığımız anlar oluyor ama yine de bu bölümü sevmememe engel bir durum oluşturmuyor açıkçası. Şimdi 9. sınıftan başlayacak olursam ben yurtta kalan bir öğrenciydim. Akşamları 2 saat zorunlu etütümüz oluyordu. Yani 2 saat masa başında kalkmadan çalışmayı öğrenmiştim zaten 9. ve 10. sınıfta. 11. sınıfa geldiğimde 11'i 11'de halletmeye daha çok özen gösteriyordum. 12. sınıfta zaten pandeminin gelmesiyle artık evden çalışma düzeni oluşturmaya başladık. Bu en başta çok zorladı beni. Çünkü yurtta belirli bir düzenimiz vardı ve hani o şekilde çalışıyorduk. Ama eve geçince evdeki düzene alışmak çok zordu. Onu da şu şekilde hallettim. Açıkçası benim çalışma düzenimde günübirlik böyle hani saati saatine şunu yapacağım, bunu yapacağım şeklinde bir çalışma düzenim hiçbir zaman olmadı. Her gün neler yapacaksam onu baştan listeliyordum. Ama listelerken de mesela işte matematikten şu videoyu izleyeceğim, işte şu sayfalar arasını çözeceğim falan gibi böyle birazcık daha detaylı yazıyordum. Sonrasında gün bittiğinde o bütün maddeleri yapmış olmanın verdiği rahatlıkla yatıyordum. Yani ben bu şekilde yapıyordum. Kimi zaman 9'da kalkıyordum, kimi zaman 10'da kalkıyordum. Bu günden güne çok değişebiliyordu ama önemli olan o gün için yazdıklarımın hepsini yapmam oluyordu. 9. ve 10. sınıfta zaten yazılılar üzerinden çalışıyorduk. Hani TYT çalışması birazcık öyle oluyordu. 11. sınıfa geldiğimde ben 11'i 11'de halletmeye çalıştım. Bence yani en önemli şey buydu. Çünkü TYT denemelerimin mesela netlerim çok düşük geliyordu 11. sınıfta. Çünkü zaten TYT ağırlıklı çalışmıyordum. Ama ne yapıyordum TYT için? Mesela paragraf, problemler vesaire. Hani onları böyle biraz biraz çözmeye çalışıyordum. Ve şunu söyleyeceğim. 9. ve 10. sınıfta dediğim gibi akşamları 2 saatlik bir etüt yapıyordum mutlaka. 11. sınıfa geldiğimde bu yetmemeye başladı. 2 saatin üzerine en azından ben kendim yurda dönünce 1 saat, 1,5 saat, artık 2 saat yani her gün o günkü moduma göre eklemeye çalışıyordum. Ya ben plan yaparken açıkçası birazcık daha esnek olmaya gayret gösterdim. Çünkü o gün canınız ders çalışmak istemeyebiliyor veya ne bileyim işte odaklanamıyorsunuz, o an masa başında oturmak istemiyorsunuz. O zaman tüm plan aksayabiliyor. O yüzden saat saatine bir çalışma düzeni oluşturmak yerine işte günlük ne yapacaksam onları yazıp o şekilde onları halletme yolunda ilerliyordum. Şimdi pandemi döneminde eve geçmemizle beraber bu belki mezuna kalan arkadaşlarımıza veya açığa geçip evden çalışacak olan arkadaşlarımız için daha faydalı olabilir. Çünkü okula gittiğimizde yaptığımız ders çalışma programıyla evden çalışmak çok farklı. Evden çalışmada şöyle, Evin rahatlığıyla birazcık daha böyle hani acaba öğlene kadar uyusam mı falan böyle hani aklınızın çelindiği durumlar olabiliyor. Ama genelde işte 9 gibi 10 gibi, yani onu geçmeyecek şekilde bir uyanış, sonra işte kahvaltı, kahvaltı yaptıktan sonra o gün ki listeme göre işte birinci ne yapacaktım? Matematikten şunu video izleyeceğim, şunun arasını çözeceğim. İkincisi, üçüncü falan diye böyle listeleyip o şekilde onu bitirmeye gayret ediyordum. Ama işte mesela belki o gün yaptığım liste kimi zaman 4'te bitiyor, bazen 10'a kadar sürüyor. Mesela erken bittiğinde de önceki günlerde yapmadığım kalan bir şey varsa onları tamamlamaya çalışıyordum. Bu şekilde. Tabii ki son bir ay kala bu plan değişti. Son bir ay kala daha çok böyle sabah kalkıp deneme çözmeye çalışıyordum. O şekilde birazcık daha sınav simülasyonuna geçmiş olmuştum açıkçası son bir ay kala. Şimdi şöyle söyleyebilirim. Normal zaten günlük çalışmamızda bize hocalarımız hep şunu söylerdi. Masa başında oturduğunuzda, yani çalıştınız, çalıştınız artık bir şekilde bir yerden sonra gitmediğini hissediyorsunuz. Karşıdaki duvara böyle baka kalıyorsunuz. Hani boş boş bakıyorsunuz. O zaman o masada oturmanın hiçbir anlamı yok derlerdi. Ben de bunu hayatıma uyguladım ve gerçekten çok faydasını gördüm. Masa başında oturduğumda artık hani gitmediğini hissediyorum. O zaman hani oturmanın da bir anlamı yok. En azından kalkayım, bir işte rahatlayayım, bir ailemin yanına gideyim, işte bazen televizyon izleyeyim belki. Hani bunlardan bazen hani insanlar kısmayı düşünüyorlar ders çalışmak için ama bunlar da gerekli olduğunu düşünüyorum. Hani sürekli masa başında ders çalışmak çok etkili olmuyor yani. Birazcık daha geriye alarak şöyle diyebilirim. Kesinlikle 12. sınıflara önerim MSÖ sınavına girmeleri. Ben ilk heyecanımı o sınavla atmıştım ama o sınavdan çıktığımda gerçekten çok ağlamıştım. Çünkü beklediğim gibi geçmemişti, sınavı hiçbir şekilde iyi yönetememiştim. Böyle sürekli saate bakıyorum falan böyle. Benim için çok kötü geçmişti. O 2 günlük süreçte böyle hatta ders çalışmayı bırakıp tamamen böyle kitap falan okumuştum. Hani birazcık daha rahatlama ihtiyacı hissediyordum açıkçası. Yani o yüzden kesinlikle ilk heyecanlarını en azından böyle bir sınav ortamını görmeleri için MSÖ sınavına Milli Savunma Üniversitesi'ne girmeyi düşünmüyorlarsa bile girmelerini tavsiye ediyorum. Bir de okulda yapılan denemeler veya o zamana kadar evde yapmış olduğu denemeleri mutlaka atmadan hani saklamalarını tavsiye ediyorum. Ben son bir ay kala her gün tabii ki deneme yapmaya çalışıyordum ama aynı zamanda önceki denemelerde yapamadığım soruları, işte işaretlediğim soruları veya bazen işte yapamamışım soruyu ama sonrasında dönüp bakmamışım. Onları kesip böyle bir klasör oluşturmuştum kendime. Onun da çok faydasını gördüm. Hatta mesela şey yapıyordum, soruya tekrar bakıyorum. Öncesinde yapamamışım o soruyu ama şu an yapabiliyorum. Bu ayrıca bir motivasyon da sağlıyor. Bu açıdan çok faydasını gördüm. Dediğim gibi şimdi son bir ay tabii ki deneme netleri çok oynuyor. Denemenin zorluğuna, kolaylığına göre de çok fazla değişiyor. Ama işte önceki yıllara ait soruları, özellikle ÖSYM'nin sorularını çözmek bir tık daha fayda sağlıyor diye düşünüyorum. Çünkü bazen bazı yayın evleri aşırı zor denemeler hazırlıyorlar. O da yani motivasyonu düşürüyor, bir şey katmıyor size. O yüzden deneme seçerken de ona göre seçmelerini tavsiye ediyorum. Türkçe, matematik, fen, sosyal şeklinde ilerliyordum.
Önceki denemelerde de hep böyle yapıyordum. Hani kendi stilim buydu. Farklı şeyler denedim ama hani en yüksek net sayısına ulaştığım bunlar olmuştu. Türkçe, matematik, fen, sosyal. Ama sınava girdiğimde, yani TYT sınavına girdiğimde Türkçeden başladım. Ama böyle şey hani bir türlü odaklanamadım, kafamı veremedim, böyle okuduğumu anlamıyorum falan. Sonra Türkçenin en son sorularına geldim. İşte 40. sorudan başlayarak geriye doğru gittim falan. Hani o şekilde sınavda farklı senaryolara hazırlıklı bir şekilde gitmek bence çok önemli. Çünkü sınavda dikkatiniz dağılabiliyor. Evde yaptığınız denemelerle veya okulda yaptığınız denemelerle çok fark eden şeyler olabiliyor. İşte mesela birisi ağlayabilir sınavda. Yani bunları önceden öngöremezsiniz. Ona göre birazcık daha farklı stratejilere kendimizi alıştırmak gerekiyor diye düşünüyorum. Sınava çalışanlara tek bir şey tavsiye edebilirim. Şu hataya düşmesinler. Kendilerini asla başka insanlarla kıyaslamasınlar. Ben özellikle okula gittiğimiz dönemde, yani 11. sınıfta sınavlara hazırlanırken kendimi sürekli kıyaslıyordum açıkçası. Bazıları daha çok ders çalışıyordu, kimisi etüt odasından çıkmıyordu. Onları görünce gerçekten insanın psikolojisi çok kötü bir şekilde etkilenebiliyor. Yani önemli olan burada sizin ne kadar çalıştığınız, sizin önceki deneme netlerinize göre kendinizi ne kadar geliştirip ne kadar yükseltebildiğiniz. Bu şekilde yani kendinizi kendinizle kıyaslamanız gerekiyor. Başka insanlarla kıyaslamayı bırakmak gerekiyor diye düşünüyorum. Bence onu demeyen olmamıştır. Yani çünkü sınav psikolojisi tamamen bambaşka. Yani şimdi aileme soruyorum ben nasıldım falan, evde terör estiriyordum falan diyorlar. Yani aşırı stres yapıyordun diyorlar. Ama size öyle gelmiyor. Hani siz böyle çok stres yapmıyor gibi düşündüğünüz anlarda da aslında çok fazla stres yaptığınızı görebiliyorsunuz. Ben nasıl başa çıktım? Hedefim olduğunu biliyordum. Kendime bir hedef belirlemiştim. İşte ilk 5000, ilk 1000 neyse onu yapmak istiyordum ve hani 1721. oldum. Aslında hedefim ilk 1000'di ama ilk 2000'e girmiş oldum. Stres yönetiminde yani önemli olan stresli olduğunuzda o an kafanızı dağıtabileceğiniz başka bir şeyler bulabilmeniz. Mesela ben ne yapıyordum? Kitap okuyordum veya televizyon izliyordum veya dışarı çıkıyordum. Hani o şekilde kafamı dağıtıyordum ama sonrasında ders başına döndüğümde tekrar aynı istekle tekrar çalışmaya başlıyordum. Yani bence birazcık da bu önemli. Şimdi birinci tavsiyem kendilerini başka insanlarla, başkalarının netleriyle, başkalarının soru kitabı çözdüğüyle kıyaslamamaları. Birinci önerim kesinlikle bu olur. İkincisi ise tabii ki çok stres yapıyorlar. Tabii ki şu an hayatlarının merkezinde o var yani. Onlar için hayati bir şey. Ama sınav geçtiğinde bunun aslında o kadar çok hayati öneme sahip bir şey olmadığını görebiliyorsunuz. Bunun farkında olarak birazcık da çalışmalarını tavsiye ediyorum. Onun dışında kendilerine bir hedef belirlemeleri çok önemli. Ama hedef belirlerken mesela akıllarına herhangi bir bölüm olmayabilir, işte herhangi bir fakülte olmayabilir, şehir olmayabilir. Ama en azından işte ben ilk 5000'e gireceğim, ilk 1000'e gireceğim gibi bir hedef koyarlarsa veya bu kısa dönemli bir hedef de olabilir. Nasıl olabilir? İşte mesela ben 2 tane test kitabı çözüyorumdur. O test kitabını bitirmek benim öncelikli hedefimdir. Hani hem kısa dönemli hedefler hem uzun dönemli hedefler koymalarını tavsiye ediyorum ve o şekilde çalışmalarını tavsiye ederim. Görüşürüz. <laughs>